Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CSGO'da banka soyma map'i oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Gökdeniz var. Hoş geldin Gökdeniz.
Hoş bulduk arkadaşım. Bugün Halil'le beraber Banka Soyma oynayacağız. Hemen başlayalım. Halil, bence beraber hareket edelim.
Gel.
Çünkü biraz zor yani oyun.
Ama arabayı nasıl alacağız? Bu var.
O zaman sen biraz bekle, tamam mı yani? Bekle mi, bekle mi diyeyim. Bak sen biraz bekle, sonra ikimiz başlarız oraya.
Kapıya kadar gelince ben bekliyorum. Kapıya kadar gelince bekleyeceğim.
Tamam.
Çok zor.
En kolay da olmasına rağmen çok zor arkadaşlar bu oyun ya.
Aynen ya. Difficult 1'de bir de.
Tamam. Kanka evet, uçağa sonra gerek yok değil mi uçağa?
Diyorsun değil mi?
Uçak çünkü kaldı orada.
Aynen, gerek yok ona. Abi bunlar bir koyuşunda yiyor. Kaç can götürüyor ya. Ayıp.
Buradan sıkıyorum buradan. Hey, ananı aradım. Kanka sen ölmemeye çalış, tamam mı lütfen. Ölme sakın.
Gelmişsin bro.
Yok lan, daha gelmedim.
Tarama sesleri geliyor.
Ha şeye mi? Evet, şu an hepsi tamam galiba. Şu an. Aa, oto almış bir de.
Ay.
Bir de oto almış adam. Geliyorum kanka, diren.
Birisi de pompalı.
Diren geliyorum, diren.
Kanka kapının önüne kadar geldim. Hadi bir zahmet çabuk.
O sen misin lan koşan? Ananı ya.
Hayır.
Değilsin ya.
Helal. Ananın kim vuruyor lan?
Bir AWP mi olsa onu alacaktım. Lan oğlum araba gidiyor.
Araba gidiyor. Araba daha önemli. Araba olmazsa bankayı soyamayız.
Heh, gel buraya.
Ha, hadi viraj.
İstiyorsan sen sür. Sen sürmek ister misin?
Yok yok hadi. Arkadaşlar bu videoya ikinci girişimiz.
Ya neyse daha üçüncü. Kanka şunu indir, hadi şunu indir hemen.
Nerede o?
Şurada şurada merdivenden. Helal.
Gel geri gel.
Neden?
Arkaya binmek en iyisi.
Arabadan ateş edilmiyor mu?
Ha?
Arabadan sıkılmıyor mu? Ateş edilmiyor mu?
Ya eğim kap.
Ya bu ne yapıyor? Lan ne yapıyorsun? Git. Mutant.
Baba nasıl gidiyor lan?
<laughs> İçmiş içmiş.
Ha mal duvara çarptı.
Şimdi bankaya geldik arkadaşlar. Ananın avradını. Sürüşüm biraz kötü, özür dilerim. Ya oğlum bu nasıl sürüş ya? Yeminle sarhoş adam gibi. Şimdi tam dibine Aynen.
Kanka bankanın tam, tam önünde durdu. Yoksa açmıyor kapıyı.
He. Lan anam.
Aga bug'a girdi.
Lan.
What the fuck?
Bekle bekle, tam düzelteceğim lan. <laughs> Tamam ben düzeldim.
Şu arabaya getir, arabaya getir. E'ye basacağım, arabaya getir.
Lan gitme be. Ya.
Abi ne kadar fail'lı bir video ya.
<laughs> Gel hadi gel.
Ha, az daha sür. Tamam. Tamam in.
Selamünaleyküm. Oh yeah. Abi kocaman bankada bir tane mi güvenlik görevlisi var lan?
Yo iki tane. Arkada da bir tane var.
Kanka ben.
Ben.
İyi tamam sen yapayım.
Aga ben.
Zor değil ama merak etme. Ben de şuraya tutayım bari. Aa face var yok lan.
Ananın ah çarptı lan, ne kadar zor.
Oğlum ne zor ya. Ben yapayım mı? Çekil abi.
What the fuck, çarpmadı ama bana o.
Bir dakika bir dakika, ben bilerek çarptım. Cidden zor lan. Aslında zor değil ha. Aslında gene zor lan. Zor zor. Böyle görünüş kolay görünüyor ama zor ya.
Ne? Aynen.
Dur sonuncu tamam.
Ya.
Tamamdır. Hack tamam. Hack successfully. Şimdi orayı kim yapsın? Ben yapayım mı?
Ben.
Tamam sen yap, ben de şurayı kontrol edeyim. Biraz hızlı yapsan sevinirim.
Ha?
Biraz hızlı yapsan sevinirim. Biri mi geldi?
Güvenlik geldi diyor.
Sen nerede?
Şeyi kurtaracaklar. Reyna var bak orada, dikkatli ol.
Tamam ben pustum şuraya bak. Bok kurtarırlar. He girilmiyor. Ananı ya.
Dikkatli ol kanka, pusarak pusarak yap kanka.
Tamam ateş şuraya pustum. Abi kocaman bankada rehinenin ne işi var lan?
Kanka bu şeyi nasıl açacağız? Kapıyı. Aha açılıyor. Hayda. Take our money. Bak çal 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 babam çal.
Niye alamıyorum?
Aga kimsenin geldiği yok lan, hep sen çalıyorsun.
Kanka oduncu var ya, kaç kişi geldi daha oraya biliyor musun?
Abi bir kişi bile gelmedi ya. Neyse aga ben senin yanına geleyim en iyisi.
Aynen.
Çünkü şu an kimse gelmiyor yani. Eğer ben gidip de gelirlerse söverim.
Zaten altta yazıyor kanka, Reyne'yi kurtarıyorlar diye. Hemen info geçiyor adam.
Oo. Nasıl numara alınıyor?
E'ye basarak.
Ben şu an azıcık.
Çaldık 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 çaldık, çabuk çabuk çabuk. Reyne'yi almadım hadi. Hatta daha fazla çaldık lan parayı.
Yo yine de sıkıntı yok.
Tamam.
Öldüreyim mi?
Dur dur gitme gitme.
Anan.
Aa, kör oldum.
Ben de. Tamamdır abi, kaçalım mı?
Tamam ben süreyim kanka bu sefer de.
Tamamdır bekle. Lan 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 buga girdim dur.
E'ye bas E'ye.
Tamam abi bu araba çok buga sokuyor insana. Aga gene buga girdim ya. Heh dur bekle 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 benim olmuşlar aslında. Bekle be. Bir kıpraşma bir kıpraşma. Tamam.
Araba hareket ediyor aga.
Tamam hadi devam devam. Dur bir dakika onu.
Hadi bakalım. D'ye fast.
Lan dur bir.
D'ye fast.
Adam ölecek ne güzel.
Woohoo! Drift. Tokyo Drift.
O ne lan?
Oo SWAT. Aa!
Oğlum bu ne? Ben valla direkt rushlıyorum.
Hacı çıkın yolumuzdan.
Ya abi. La bir ölsen. Öl be öl öl. Ölmüyor lan.
Hayda. Kanka boş ver onları. Peşimizden kaç kişi geliyor?
50 kişi bile geliyordur. 50 tane araba.
Oy.
Ya şaka şaka 2-3 tane falan.
Hepsi de mal gibi öldü lan.
Kardeş ölmüyor bu. Abi gazla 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 bir sürü polis geldi.
They are best. They are best.
Oo!
Hayda.
Aha öleceğiz şimdi.
Lan öleceğim.
Gazla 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 çabuk çabuk. Abi bir
Şuradan gideceğiz. Adam buradan gidiyor.
Halil hadi. Adamların AWP var.
Yuh.
Ya bir tutturamıyorum ki abi. Araba hareket ediyor. Galiba.
Tren yolunu takip et diyor.
Ama iyi soyduk ha. Hiç kirlanmadan.
Abi 50 bin lira çaldık diye var ya, herkes gelmiş ya. SWAT muvat her şeyi.
Hayır bir inebilir ya da yok boşver tamam. Şunları öldürecektim de.
Hayır. Bak.
Geri geri git, geri geri.
Gidilmiyor geri geri. Adam onu ayarlamamış.
Hadi lan çabuk.
Ben malım biraz dur.
Hadi lan.
Sevilenleri sallıyorum.
Ya Halil ben senin sürüşünü.
Ya kardeş ya, öyle bir tren yolu yapmışlar ki kardeş. Canı atıyor direkt. Oh yeah, easy.
Easy peasy.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza yeniyseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
I tasted you.